Şimdi bu Fenerbahçe ve hani Galatasaray'ın şeyde sü-, e, Süper Kupa maçı sonrası tartışmaları biliyorsunuz. Ali Koç'u izlediniz mi? Mesela protokolü hiç görmediklerinden bahsetti Habertürk'teki röportajı. Yani hani şimdi Suudi Arabistan harekete geçer geçmez yasal olarak bilmiyorum ama Ali Koç dedi ki geçse ne olacak? Benim onlarla bir protokolüm yok ki, ben en fazla parayı iade ederim aldığım parayı falan dedi de. Önce şunu sorayım, açıklamalarıyla ilgili ne düşündünüz?
Ben tamamını seyretmedim. Medyaya yansıdığı kadarıyla seyrettim ama yani ana başlıkları değerlendirebilirim. Ben zaten geçen hafta o olay olduktan sonra sormaya başladım. Ya bu protokolü federasyon niye açıklamıyor Türk milletine? Alt tarafı bir futbol maçı bu. Hani devlet güvenliğiyle, devlet sırrıyla ilgili ne bileyim uluslararası bir silahtı, şuydu buydu değil ki, bu futbol maçı ya, Fenerbahçe Galatasaray futbol maçıyla ilgili bir protokol.
Hı hı.
Bunu Türk milletinden niçin saklar federasyon? Demek ki içinde kendisini federasyonu ve başkanı zor durumda bırakacak maddeler var. Ya eksikler var ya yanlışlar var. Bunu saklıyorsa hani çocuk gibi var ya, elinde ne var göster dersin, arkaya alır elini falan böyle. Çünkü görmeni istemediği bir şeyler vardır. Onun için bunu açıklamıyorsa ben e, hatanın büyüğünün kimde olduğunu tahmin edebilirim. Yoksa bir şey olmasa açıklar. Öte yandan tabii şeyi de yadırgadım. Yani Ali Koç'la Galatasaray Kulübü e, başkanı, yönetimi her neyse görmedikleri bir protokol üzerinden nasıl kendilerini böyle bağlıyorlar? En çok yadırgadığım şey Suudi Arabistan gibi bir ülke ne alaka arkadaş ya? Hani yüz üçüncü yılı git orada oyna, doksan altıncı yılı git orada oyna. Nerede oynarsan oyna ama yüzüncü yılı illa dışarıda oynayacaksan git bir Avrupa kentinde Türklerin çok olduğu, onlara bir hani yüzüncü yıl hediyemiz size gibilerden.
Aynen, gibi.
Veya git Azerbaycan'da Bakü'de oyna, işte tek millet iki devlet falan diye.
Evet.
Ama Suudi Arabistan gibi bir sicili olan ülkede ve e, Atatürk antipatisinin e, dünyada en yüksek olduğu, Ermenistan'dan Yunanistan'dan daha yüksek bir Atatürk antipatisi, e, alerjisi yaşayan bu devletin bu topraklarında niye oynamayı kabul ediyorsun hem de protokolü görmeden? E bu da iki kulüp açısından benim eleştireceğim noktadır. Ama ben ne olduğuna inanıyorum. Bunlar protokolü görmediler. Tamam, ne kadar para var, bu kadar para var. İşte birisi birileri de bastırdı burada oynayın diye. Bunlar kabul ettiler. Ondan sonra e, kamuoyundan ve taraftarlardan gelen baskı üzerine durumu kurtarmak için biri dedi ki ya şu pankartla çıkalım. Öbürü dedi ki işte göğsümüze Atatürk fotoğrafı koyalım falan. Bunu da e, Araplar kabul etmedi. İşte öyle bir e, fiyasko oldu, bitti gitti. İyi oldu ama Atatürk reklamı oldu bedava.
Bütün dünyaya. Latin Amerika'dan e, şeye kadar, Asya'ya kadar, Afrika'dan Avrupa'ya kadar. Hani bunlar Türk futbolunu tanıtacaklardı. Atatürk'ü tanıtmış oldular, isabet oldu.
Yüzüncü yılda aslında olması gereken oldu diyorsunuz.
Aynen öyle oldu. Gayet de güzel oldu. Tadından yenmez.
Böyle düşününce doğru. Fakat burada şu var, eee, federasyon organizasyonsuzluğu yüksek derecede gözüküyor ama hâlâ istifa etmemesine ne diyorsunuz?
Ee, Cumhurbaşkanı şeye dönmüyormuş, dönüş yapmamış, randevu istemiş. Ee, bu rejimde istifa yoktur biliyorsunuz.
Evet.
Görevden affı rica vardır. Ee, ulaşamadığı için bırakamıyordu. Görevden affını talep edemiyordu. Yani burada fazla takmamak lazım. Bu adam gidip de yerine gelecek olan farklı mı olacak zannediyorsunuz? Liyakatlı birisi mi olacak yoksa tamamen Erdoğan'ın diğer atamaları gibi e, yani si- siyasi bağları olan, Erdoğan'ın sözünden çıkmayacak, e, futbola siyaseti, spora siyaseti e, taşıyacak başka birisi olacak. Yani o, o kadar da önemli değil.
Peki şimdi şöyle bir tartışma oldu. Mesela Abdülkadir Selvi için, eee, Ali Koç dedi ki, "Ulan sen zamanında FETÖ için salya sümük ağlamış adamsın. Sen kimsin Fenerbahçe'yi FETÖ'yle bağdaştırıyorsun?" dedi. Daha önce hani bu bir operasyon çekiyor, biraz faturayı hep Ali Koç'a kesmeyi çalışıyorlar ya.
Güzel.
Onun üzerine de Ali şey Selvi yazısında dedi ki, bu maç hani Süper Kupa maçında Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un Atatürk tişörtüyle işte maça çıkma ısrarı üzerine maç ertelenmişti. Bunun üzerine Özgür Özel ve Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı suçlamışlardı. Erdoğan yerel seçim öncesinde provokasyon uyarısı yaptı. Hep diyorum ya seçim sürecine girildi, operasyonlar başladı. Erdoğan her karışı terle ve kanla sulanmış vatan toprakları üzerinde ameliyat yapmaya kalkanlara meydanların boş olmadığını, milletimizin istikbaline ve istiklaline sıkı sıkıya sarıldığını göstermek boynumuzun borcudur. Riyad'dan size ekmek çıkmaz tişörtleri farklı bir şekilde boyamak size bir şey kazandırmaz diye uyardı. Ali Koç bu uyarı senin için demiş Abdülkadir Selvi.
İşte bir kere Abdülkadir Selvi yani hangi kurumdan maaş alarak yazıyorsa ona göre yazmaya mecbur bir adam. Ona talimat gelmiştir. Çalıştığı kurumun politikası belli, sahibi belli, iş bağlantıları belli. Ee, onun için yani ciddiye alınacak bir şey değil. Ama belki Abdülkadir Selvi şey yapar, bu, bu iktidarın yaptığı e, İlk günden yaptığı şeylerden biri gözdağı vermektir. Böyle köşe yazarlarını kullanarak Rasim Ozan Kütahyalı gibi, işte bu Selvi gibi, bu kalemşör denilen adamları kullanarak gözdağı verme ve sindirme. Bu iktidara geldikleri ilk günden buna başladılar yapma ve ibreti alem olsun diye bazılarını hedefe oturtuyorlar ama Ali Koç'u tebrik ederim. Yani üslubunu da, e, dilini de, sert e, söyleminin içeriğini de. E, burada burada madara olan e, federasyon ve federasyonu kontrol eden mercilerdir bu Suudi Arabistan olayında. Onun için tabii ki e, topu daima karşı sahaya atmaya çalışıyorlar. Sorumlu sizsiniz. Yok provokasyon. Ulan bunun provokasyonluk nesi var? İşte adam yüzüncü yılda iki Türkiye'nin iki güzide kulübü maç yapacak. Sen niye gidip de Suudi Arabistan'da yapıyorsun? Bir. İkincisi e, protokolü niye adam gibi yapmıyorsun ve göstermiyorsun? Ne kulüplere ne millete. Onun için e, yani bu provokasyon kelimesi de artık şey oldu. Her olayda e, bahane.
Ya zaten şöyle bir enteresanlık var. Ali Koç diyor ki orada, ya biz saat iki buçukta, üçte hala diyor bir yerde şehrin biraz dışında yemekteydik. Ee, hani bizim, biz hala maçın oynanacağını düşünerek şey arıyorduk. İşte hani bilet, ekstra loca bilmem ne, çok fazla talep olduğu için biz onların peşindeydik. Gel kriz var dediklerinde benim otele gitmem beş, beş buçuğu buldu diyor. Düşünün, beş, beş buçuğu buldu. O saatten sonra krizi çözmeye çalıştım. Şunu soracağım. Bir diyor ki muhalefetin bunun üzerine gitmesi bize zarar verdi diyor. Sizce de öyle midir?
Hayır. Olur mu? E, muhalefetin işi bu.
Ha.
E, şimdi Türkiye topraklarında oynansa bu maç, böyle bir anlaşmazlık olsa tabii ki siyasi malzeme olmaz. Ama e, siz şimdi Suudi Arabistan olmasının bir başka eleştiri benim açımdan e, açısı var, konusu var. O da bu adamlar bizim topraklarımızda bir cinayet işlediler. Bir gazeteciyi kendi konsolosluklarında öldürüp asitte eritip yok ettiler. Ve maalesef biz onlarda bir algı yaratmışız. Bu da iktidarın suçudur. Ee, onların bunun faillerini Türkiye'de, Türk, Türkiye topraklarında işlenmiş bir suç. Adam Türkiye'nin ekonomisi bozuk dedi. Parayı bastırdı, dosyayı aldı. Vermeyiz dememize rağmen verdik. Demek ki Araplarda şu algı yaratılmış. Ya ben parayı bastırırım, Türklere istediğimi yaptırırım. Ama e, burada aslında galip gelen, bu baskıyı oluşturan e, şeydir. Kamuoyu ve taraftar gruplarıdır kulüpler üzerinde.
Hmm. Doğru.
E, orada onlar taviz vermedi ve kulüp başkanları da mecbur kaldılar bu şekilde pozisyon almaya. Ve bu da iktidarı tabii ki zor durumda bıraktı.
Peki, şunu merak ediyorum. S- Ali Koç'tan neden çekiniliyor?
Bütün kulüp başkanlarından çekinebilirler. Yani futbol camia, şimdi bakın Erdoğan tek adam diyoruz. Herkese, her kuruma, her iş adamına sözünü geçirtebilir. Ama söz geçiremeyeceği bir kitle var Türkiye'de. Garip bir kitle o da. Futbol seyircisi, taraftar grupları. Onlara geçiremez. Bakın Passolig diye bir şey onlar yüzünden çıktı. E, statlardaki e, tezahüratlardan dolayı falan. Yani e, ben e, o yüzden e, şeyi çarşı grubunu yargılamaya kalkıyorlar.
Hı.
Darbe yapıyordu falan diye.
Yargıladılar, zor kurtardılar onları biliyorsun.
Evet, yargıladılar ama çarşı grubu da değil, ulan biz darbe yapsak Beşiktaş yönetiminde yaparız <laughs> dediler. Yani Demirören'den kurtarırız Türkiye'yi diye. Şey Beşiktaş'ı diye. Onun için e, şey camiası, futbol camiasında bazı iş adamı yöneticiler taviz veriyor. Ali Koç e, tabii şeyine de güveniyor, taraftarına da güveniyor. O Fenerbahçe e, camiası da tabii güçlü bir camia. E, onun için bir de karakteri herhalde, yani öyle yetiştirilmemiş. Mesela Fikret Orman sineye çekiyordu bu tür şeyleri, ben hatırlıyorum. Stadın açılışını seyirciye kapalı yaptı. Cumhurbaşkanı'na ayrı yaptı. Taraftara ayrı yaptı. Ama Fenerbahçe Kulübü, Aziz Yıldırım pek anlamam işten ama Aziz Yıldırım da Ali Koç da e, arkalarındaki camianın gücünü bildikleri için bence daha sert ve dik bir duruş sergileyebiliyorlar.
Hocam FETÖ her yere operasyon yaparken Fenerbahçe çok dik durdu.
Kesinlikle. O zaman çok saygımı kazanmıştı Aziz Yıldırım ve Fenerbahçe camiası.
Ya Aynen, aynen. Fenerbahçe ca- ki Aziz Yıldırım'a ne iftiralar atıldı.
Evet. Evet.
Biliyorsunuz biz memleketimizde hemen itibarını şey yapmak, bitirmek, ş- aaa, bir anda insanlar inanabilir yani buna ama Fenerbahçe camiası arkasında durdu bunların.
Kesinlikle.
Ki şike gibi çok netameli bir konuda yani, hani, çok herkesin inana- inanabileceği bir konuda yani. Bunlar çok önemli, o anlamda tarih yazdığı bir gerçek. Tabii Galatasaray'ın da duruşu önemliydi.
Evet.
Hani, takımsal bazda şey olarak söylemiyorum bunu, hani, rekabet anlamında.
Ama Ali Koç, Ali Koç'un söylem ve duruşu takdire şayan. Tebrik ederim.